Herkese merhaba. Uzun zamandır dikişle ilgili bildiğim, öğrendiğim ve sevdiğim şeyleri sizinle paylaşmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş. İlk olarak singer dikiş makinemin nasıl kullanıldığını tanıtacağım. Sizin makinelerinizle benimkinin modeli farklı olabilir. Fakat neredeyse bütün makinelerin kullanımları aynıdır. Sadece düğmelerinin yerleri farklıdır. O yüzden bu makinenin kullanımını izlediğinizde diğerlerini de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu parça makinemizin pedalı. Ayağımızla basarak kullanıyoruz. Pedalın ucundaki kabloyu önce makinemize takıp daha sonra diğer ucunu fişe takarak makinemizin açma kapama düğmesini kullanarak makineyi çalıştırabiliriz. Burası makinenin volanı. İğneyi makinenin ayağına basmadan manuel olarak hareket ettirir. Ters dikiş pekiştirme düğmesi. Dikiş dikerken burayı size detaylı olarak göstereceğim. Şimdilik geçiyorum. Burası makinemizin desen seçme düğmesi. Bu düğmeyi döndürerek düz dikiş, zikzak dikişi gibi çeşitli dikişler yapabiliriz. Hatta ilik bile açabiliriz. Ben düz dikişte orta sıklığı kullanıyorum. Seyrek ve daha sık da dikebilirsiniz. Üst düğme tansiyon ayarı. Buradan ipin gerginliğini ayarlıyoruz. Sıfıra doğru gittikçe alt iplik, 9'a doğru gittikçe de üst iplik gerginleşir. En çok 4'te ve 3'te kullanılır. Ben 3'te kullanmayı tercih ediyorum. Bu bizim baskı ayağımız. Şuradaki mandala basarak baskı ayağımızı çıkarabiliriz. Neden çıkardık? Bunun yerine gerektiği zamanlarda fermuar ayağı, ilik ayağı gibi farklı bir sürü çeşitte ayak takmak için çıkardık. Şimdilik elimizde düz dikiş ayağı var. Bu düz dikiş ayağını çıkardıktan sonra tekrar yerine oradaki ince çizgiye gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Baskı ayağımızı kaldırdığımızda zaten onu almış oluyor. Çok basit. İğne takıp çıkarmak için de bu küçük vidayı kullanıyoruz. Vidayı döndürdüğümüzde zaten orası gevşiyor ve iğnemizi çıkarıyoruz. Tekrar takmak için iğnemizin arkası düz, bir tarafı da oval. Biz düz tarafını arkaya getireceğiz. Böylece zaten yerine yerleşmiş olacak. Daha sonra vidayı sıkınca iğnemizi takmış olacağız. Bu şeffaf olan masura iplik sarma aparatı. Üzerine bobinden ya da makaradan iplik sarabiliriz. Makaramızdan masuramıza ip saracağız. Aynı resimde gördüğümüz gibi ipi doluyoruz. Buradaki yuvarlak hafifçe yukarıya kalkar. Tam onun arasındaki kısımdan geçiriyoruz. Daha sonra masuramızın üzerinde bir delik vardır. Bu delikten aynı gösterdiğim şekilde içten dışa doğru ipliği geçiriyoruz. Daha sonra da makinenin makara sarma kısmına oturtuyoruz. Burada iterek kilitliyoruz. Bakın çekiyorum, ittiğimde kilitleniyor. Daha sonra makinemizin pedalına basarak ipliği sarmaya başlayabiliriz. İplik sarma işlemi bitince zaten kendi kendine durur. Daha sonra çıkarıp ipimizi koparabiliriz. Şimdi ipliği makinemize takacağız. Alttaki kısımdan aynı yine resimde gösterdiği gibi geçiriyoruz. Şöyle. Daha sonra sırayla rakamları dikkate alarak ipimizi geçireceğiz. Önce 1, 2'ye geldik. Daha sonra 3. Aynı şu şekilde 4. Dördüncü kısım önemli. Dördüncü kısımda volanı çevirdiğimizde bakın yukarıya aşağıya kalkıyor. Yukarıya kaldırdıktan sonra üstünden geçiriyoruz. Ve iğnenin üst kısmında incecik bir kısım var. O kısımdan şimdi göstereceğim. İpimizi geçiriyoruz. Bakın iğnenin tam üst kısmında. Daha sonra da önden arkaya doğru iğne deliğinden ipimizi geçirip ipimizi arkaya alıyoruz. Serbest kol. Bu kolu yana doğru çekip çıkarıyoruz. Daha sonra arkasındaki kapağı açıp mekiğimizin mandalından tutarak çekiyoruz. Mekiğimizin iç kısmındaki deliğe denk gelecek şekilde masuramızı yerleştirdik. Masuramızdaki ipi, masuramızın üzerinde bir çentik var. O çentikten geçiriyoruz. Daha sonra altta bir kısım daha var. O kısımdan da tık sesini duyduktan sonra serbest bırakıp çekiyoruz. Eğer rahat şekilde geliyorsa masuramızı mekiğimize doğru yerleştirmişiz demektir. Tekrar mandalından tutup yerine yerleştirebiliriz. İpi serbest bir şekilde bırakıp kapağımızı kapatıyoruz. Volanımızı bir kere indirip iğnemiz batıp çıktıktan sonra ipimizi hafifçe çekiyoruz. İpi çektikten sonra alttaki ipi göreceğiz. O ipi de bir iğne ile kurtarıp alttan alabiliriz. Daha sonra iki ipi de arkaya doğru veriyoruz ve böylece makinemiz dikişi hazır. Kumaşın üzerine sabunla düz çizgiler çizdim. İlk denemenizde bu işinizi kolaylaştıracaktır. Daha düz dikişler dikmenizi sağlar. Kumaşımızı makineye yerleştirirken sol tarafa doğru yerleştirmeye dikkat edin. Çünkü kumaşımızı sağa doğru yerleştirirsek sıkışıp düz dikiş dikmemizi engelleyebilir. O yüzden her zaman sol taraftan çalışmak en doğrusudur. Ayağı indirdik, iğnemizi batırdık ve düz dikiş dikmeye başlıyoruz.
Düz diktikten sonra köşeye geldiğimizde iğnemizi batık şekilde tutup ayağı kaldırıp kumaşımızı döndürüyoruz. Daha sonra ayağı indirip tekrar devam ediyoruz. Köşeleri bu şekilde yapmak her zaman çok temiz olacaktır. Ters dikiş, yani pekiştirmeyi göstereceğim. Parmağımın olduğu yerdeki mandalı aşağıya indirdiğimde dikiş geriye doğru diker. Kaldırdığımda ileriye doğru diker. İleriye geriye yaptığımızda dikişimizin başını ve sonunu pekiştirmiş oluruz. Böylece sökülmeleri önleriz. Kumaşı makineden kurtarmak için volan kolunu öne arkaya hafifçe kıpırdatarak çekersek kumaşımız sıkışmadan rahat bir şekilde gelir ve böylece kumaşımızı çıkarabiliriz makineden.
Bu video ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa Instagram hesabım TNY'nin terapisi. Orada DM'den her zaman yazabilirsiniz. Hoşça kalın.